Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, son zamanlarda dünyayı kasıp kavuran muzlu keki bir de ben deneyeyim dedim. kırk üç milyon izlenmiş bu tarif. Tarifin orijinalini yapacağım ilk defa. İyi seyirler dilerim. Tarifimiz için üç veya dört tane muza ihtiyacımız var. Önce bir yıkadım. Daha sonra da tam ortasından keserek kolaylıkla içindeki muzları dilim olacak şekilde çıkaralım. Hemen belirteyim sevgili arkadaşlarım, birçok civciv de yazdı. Bu tarifi lütfen deneyin diye. Ee, biz deneyelim mi ne dersiniz diye. Ben de ilk defa bugün deniyorum. Çok bütün dünyada milyonlarca izlenmiş bir tarif. Ee, bakalım nasıl olacak. Tarif yani orijinal tarife birebir e, sadık kalarak uyguluyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağı, gram olarak yirmi gramdı sanırım, not almıştım ama info box'a da yazacağım. Şöyle bir fırçayla eridikten sonra kıyısına köşesine sürelim ki kekimiz yapışmasın. Bir yemek kaşığı şeker ilave edelim ve karamelize e, olmasına zaman tanıyalım. Bunu ilk başta bir dökün, bekleyin. Daha sonra bir tahta kaşıkla güzelce karamelize edin. Kısık ateşte edin. Karamel çok çabuk yanar. Yüksek harlı ateşte yaparsanız o zaman da acı bir tat verir. E, amacımız burada karamel tadı olması. Bakın sevgili arkadaşlarım, bu düzeye getirmişseniz tamamdır. Ocağınızın altı her zaman kısık olsun. Tereyağı ve şeker karamelize olduktan sonra daha önce doğrayıp hazırlamış olduğumuz muzları e, kestiğimiz taraf alta bakacak şekilde tavanın alt kısmını tamamen kaplayalım. Ben tam ortaya gelen kısımları da göz kararı elimle bölerek yerleştirdim. Buradaki amacımız hani alt kısım hiç boş kalmasın. Bir dakika daha kısık ateşte pişirelim. Karamelle muzun iyice birbirine geçişmesi için. Daha sonra ocağın altını kapatıyoruz. Ben tabii ki burada kenara aldım. Kamerada size daha detaylı göstermek için. Sadece tereyağı ve şekeri karamelize edip üzerine muzları dizdik. Bir dakika pişirip kenara aldık. Kekimiz için ge- gerekli malzemeler. Kekimiz için bir tane yumurta, elli gram şeker. Ben elli gramı da e, tartısı olmayan izleyicilerim için ölçtüm. üç yemek kaşığı. Bir pakette vanilya şekerimizi ilave edelim. Biliyorsunuz ben ev yapımı vanilya şekeri kullanıyorum. Tarifi de iki önceki videomda mevcut. Şimdi bu malzemelerimizi hafif köpük oluncaya dek bir tel çırpacakla bir veya maksimum iki dakika çırpalım. Artık bu sizin ne kadar hızlı çırptığınıza bağlı. Şöyle hafif rengi açılsın ve köpük köpük bir kıvam almışsa tamamdır. elli gram sıvı yağ, gördüğünüz gibi bir su bardağının yarısından bir parmak eksik diyebilirim.
Yarım su bardağı süt, tam yüz gram. Şöyle bir kısa bir süre karıştıralım. Bir yemek kaşığı dolu dolu e, kakao yirmi gram kullanıyoruz. Tarifin orijinal tarife sadık kaldığım için gram olarak da yazacağım. Ve bir su bardağı da unumuz var, tam yüz otuz gram. Bir pakette kabartma tozumuzu ilave edelim. Şimdi bütün malzemeleri yine tel çırpacakla, hiç mikser kullanmanıza gerek yok. Şöyle pürüzsüz bir hale getirelim. Burada hemen belirteyim, kullandığınız yumurta, kullandığınız un biraz kıvamına etki edebilir. Baktınız ki çok koyu oldu, bir tık süt ilave ederek bu kıvama getirin lütfen. Şöyle hafif akışkan, e, ama çok su gibi de değil, tam bir kek kıvamı. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu harcımızı daha önce karamelize ettiğimiz muzların üzerine dökelim. Şöyle güzelce bir yayalım. Hiçbir yeri e, boş kalmasın. Ben bu işlemi bir spatula ile yaptım. Bir kaşığın ters tarafıyla da yapabilirsiniz. E, tarifin yapılış şekli çok pratik zaten. Hemen miksersiz yapıyorsunuz. Fırın da gerekmiyor. Sanırım izlenmesinin en büyük etkeni bu. Bir diğer etkeni de muzun kullanılması. Yani muz çok enteresan gelmiş insanlara bence. Ee, o yüzden de bu kadar kırk milyon, elli milyon izlenmiş diye tahmin ediyorum. Her tarafına güzelce yaydıktan sonra hemen e, kapağını kapatıp ocağımıza alacağız. Hemen onu da belirteyim sevgili arkadaşlarım. Çok kısık bir ocakta pişirelim. Yani orta gözün kısığında. Şu an hazırladım. Kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte pişmeye götürüyorum. Ocağı açtım, en kısık ayara aldım ve keki üzerine bıraktım. Hiç kapağını açmadan kısık ateşte tam on yedi dakika pişirdim. Ee, bu herkese göre değişebilir. Tavanızın ısıyı tutmasına, e, ocağınıza göre. on yedi dakikanın sonunda bakın sevgili arkadaşlarım, şu anda pişti. Elinizle yukarı dokunduğunuzda aşağı doğru çökmeyecek ve elinize de yapışmayacak. Kekimiz pişmiş demektir. Yani uzak doğu mutfağında zaten bizim gibi çok altı üstü kızarsın diye bir problemleri yok. Çünkü bu zaten pişiyor. Yani sanmayın ki pişmedi. Muazzam bir şekilde pişiyor. Bir tek bizim mutfağımızda bu çok var. Hani öbür yüzü de kızarsın. Öbür kızarması pişmesine bir etken değil. Psikolojik olarak diyorum ya da görsel olarak. Şöyle bir kenarını bir hamur kartıyla boşaldım. Çok sıcak olduğu için terleme yapar direkt tabağa alırsam bir yağlı kağıdı kesmiştim dörde katlayıp. Ee, sevgili arkadaşlarım, şu anı da inanın ki orijinal yapıyorum. Hiçbir şey önceden çekilmedi. Tarifi de ilk defa deniyorum. Ve her zaman bu bölüm çok heyecanlıdır. Ee, yapışacak mı, çıkacak mı, bölünecek mi?
Ee, bakın yani çok beklemedim. Ben acele ettim. Belki bir beş dakika bekleseydim sorun olmazdı ama ocaktan aldım, hemen ters çevirdim. Kaynarlığından da görüyorsunuzdur. Tabii o ters çevirirken muzun birisi böyle hafiften yukarı kaydı. Onu da yine kaymış olduğu yuvaya şöyle çatalla gene ittirerek tutturuyorum. Yani muz dolayısıyla kek üzerinde piştikten sonra kayma yapabilir. E, aklınızda bulunsun. Ve bütün dünyada e, milyonlar izlenmiş muzlu keki sizler için denedim. Şöyle bir gösteriyorum ve büyük bir zevkle doku testine ve kendi şahsi fikrime geçiyorum. Öncelikle e, sunumu çok güzel. Yani tabağa getirdiğinizde o muzun duruşu, e, kakaolu bir kek, karamelize olmuş muzlar, muazzam bir e, sunumu var. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Kekin kıvamı çok güzel, göz göz olmuş bir yumurtaya rağmen. Üzerinde karamelize olmuş muzlar. Yani elli milyon izlenmesi bence çok farklı dillerde yayın yapılması etken olmuş. Ee, bir de videonun e, başında tarifi göstermemişler. Ağır ağır başlamışlar. Onun da bir etkisi olduğuna inanıyorum. Çok istek almıştı. Bu tarifi lütfen deneyin. Ee, Selvi Hanım değer mi? Biz de deneyelim mi diye. Deneyebilirsiniz. Benim kişisel fikrim bir değil de iki yumurta kırın ve elmalı tavsiye ederim veya şeftalili tavsiye ederim. Ee, çok lezzetli olur, çok güzel olur. Fırın kullanmadan yapabilirsiniz. Çok da pratik. Sizlerden gelen bir istekti bu. Sizin için denedim, ilk defa denedim. Ee, umarım sizlerin de hoşuna gider denediğinizde. Şimdiden yapacak herkese afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.